Sizce Uşak'ın en meşhuru nedir?
Vallahi bence bu şu an en meşhuru Yılmaz Karaoğlak. Başta tarhana gelir. Ee, sağ olsun başkanımız Özkan Yalım da bu konuda tarhanamızı dünyaya, Avrupa'ya tamamıyla tanıtmıştır. Kendisini buradan beni izlediği zaman da teşekkür ediyorum şey olarak. Ee, bunun dışında e, Uşak'ta daha önceleri battaniye tekstil vardı. Bu tamamen ölmüştür, kaybolmuştur. Tarhana bizi her konuda baş satır olarak e, reklamımızı yapacaktır. Uşağımızı katlayacaktır. Toparlıyorum, teşekkür ediyorum.
Ee, kilim mi? Kilim. Bence kilim.
Sizce nedir?
Tarhana.
Nesi?
En meşhuru.
En Çorba, tarhana, battaniyesi.
Size göre Uşak'taki en meşhur şey.
Başka aklıma gelmiyor.
Tarhanasıdır.
Başka var mı?
Eşme halısı.
Tarhanası tabii ki. Annemin ellerinden en güzeli.
Aynen.
Peki. Teşekkürler.
Tarhanası.
Uşak'ın en meşhuru.
Nedir? Tarhanasıdır. Başka ne olacak? <laughs> Başka nesi var?
Bilmiyorum.
Kanyonu var. Başka ne var? İnsanları var, güler yüzlülükleri var, misafirperverliği var. Başka ne sayayım?
Buyurun.
Uşak'ın en meşhuru nedir?
Tarhanası.
Sence nedir?
Benim adım
<laughs>
Tarhana çorbası, yumurta sızması, arabaşı, e, keşkek, bulgur, e, köpük helva, tahin helvadır. Bir de kanyonlarımız vardır. E, kilim ve halıcılık vardır bizde. En meşhur bunlar vardır.
Uşak'ın en meşhuru tarhanadır yani bence. E, doğru mu? Tarhanadır, e, Uşak halısıdır. Yani bir de e, sa- e, sanatçılarıdır yani Uşak'ın yani böyle.
Size göre Uşak'ın en meşhuru nedir?
Bence haşhaşlı. En sevdiklerimden. En güzeli bir de tarhana. Tarhananın arkasına haşhaşlı. Bu gider bence. Ne?
Evet.
Aynen.
Katılıyorum.
Bence de öyle. Bence de öyle.
Çünkü biz de aynı köylüyüz. Onun için yörüyüz biz. Biliyoruz yani.
Yörük. Üçüncü sırada yörüklük.
Evet. Yörüklük.